Temel Ölçümler Deney Seti'nin tanıtılması. Temel Ölçümler Deney Seti'nde bir adet cam beher, bir adet kumpas, bir adet mikrometre, hassas terazi, şekil seti, ağırlık seti ve cetvel bulunmaktadır. Temel Ölçümler ve Hata Hesaplama Deney Seti'nin yapılışı. İlk önce bir adet cisim alınarak bunların dış ölçümleri yapılır. Şu şekilde kumpasla. Daha sonra iç ölçümler yapılır. Şuradan şu şekilde bir öğrenci kronometrenin nasıl çalıştığını öğrenir. Ve hatta şuradan da yükseklik ölçümü yapabilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde kumpasın nasıl çalıştığını görür. Aynı zamanda da çok ince, hassas ayar yapmak kaydıyla şu şekilde yapmak için bu mikrometreyi kullanabilir. Mikrometreyi de çok hassas ölçüm yapan mikrometreyi şu ince ve çok hassas olan cismi koyarak dıştan dışa ölçüm yapılabilir şu şekilde. Bu daha hassas ölçüm yapılabilmektedir. Ve şuradaki teraziyle cisimlerin ağırlığı hesaplanabilir. Şekilleri ölçülüp hesaplanarak şu şekilde metre ölçümlerimiz de var. Kenarların nasıl ölçüleceği, yatay mı bunun dikey mi duracağı hepsi föylerde yazmaktadır. Bu şekilde deney seti yaparak ölçümler nasıl yapılır onu gösteriyoruz öğrencilere.